Merhabalar. Başarı merdivenlerini tek tek çıkmanızı sağlayacak beş kitap önerisiyle geldim. Bu beş kitabı okuduktan sonra kendinizin en iyi versiyonunu, belki de başarmak istediğiniz şeyleri başarabilme yollarını öğreniyor olacaksınız. Daha önce hiç büyük eserlerin yaratıcılarının nasıl çalıştığını düşündünüz mü? Bu insanların günlük rutinlerinde neler yaptığını bilmek aslında sizin kendinize rutinler oluşturmanızda yardımcı olacak. Mozart, Picasso, Einstein gibi pek çok ismin nasıl çalıştığını, gün içerisinde neler yaptığını öğreneceksiniz ve belki de bu sayede kendi rutininizi oluşturacaksınız. Bir rutin sahibi olmak başarıda oldukça önemlidir. Aslında birinci kitabımız, yani birinci başarı basamağımızla rutin oluşturmanın önemini kavramış oluyoruz. Peki biz bu rutini nasıl oluşturacağız derseniz işte elimde bu konuyla ilgili oldukça faydalı bir kitap var. Eğer ki siz de belli kararlar alıp bunları alışkanlık haline getiremeden vazgeçiyorsanız bu kitap tam size göre. Her pazartesi diyete başlayıp her salı kendinizi güzel bir tatlıyı yerken yakalıyorsanız doğru kitabı seçtiniz demektir. Atomik Alışkanlıklar kitabında yazarımız bize oldukça faydalı ve pratik tavsiyelerde bulunuyor. Bu tavsiyelere uyduğumuzda, uyguladığımızda kendimize yepyeni rutinler oluşturmuş, alışkanlıklar edindirmiş oluyoruz. Yeni alışkanlıklarımız da bize yepyeni bir ben sağlıyor. Yeni alışkanlıklarımız sayesinde de değişiyoruz ve belki de daha başarılı biri haline geliyoruz. İkinci basamağımız, yani ikinci kitabımız olan Atomik Alışkanlıklarla alışkanlığı nasıl edineceğimizi öğrendik. Peki biz bu alışkanlıklara uyarken çevremiz tarafından bazen farklı algılanabiliriz. Aldığımız kararlara uymakta zorlanabilir, kendi başarı savaşımızda savaşçı olmayı unutabiliriz. Doğan Cüceloğlu'nun kaleminden çıkan Savaşçı eseriyle beraber biz yolculuğumuzda daha kararlı, daha emin adımlarla ilerliyoruz. Başarıya çıkan merdivenin üçüncü basamağındayken bazen kendimizi vazgeçmek zorunda hissedebiliriz. Aslında bu bir zorunluluk değil, vazgeçmek ya da vazgeçmemek bizim elimizdedir. Bize vazgeçmeyi ve vazgeçmemeyi anlatan küçücük kısacık bir kitap Dip. Her işte bir dip nokta olduğunu, dip noktaya çıkanların, oradan geçenlerin, o noktayı başarıyla atlatanların başarılı insanlar olduğunu, diğer vazgeçenlerin dip noktasında kalanlarınsa başarısızlar olduğunu anlatan güzel bir kitap. Başarı merdivenini çıkarken dördüncü basamağımızı da konuştuk. Bazen dipler olabileceğini, bu noktalarda pes etmemeyip savaşmaya devam edeceğimizi öğrendik. Peki biz o dip noktadayken bize yardımcı olacak kitapsa devam edebilmek. on tane madde var kitabımız içerisinde. Bu on maddeyle beraber yolumuza nasıl devam edeceğimizi öğreniyoruz. O dip noktadan nasıl çıkacağımızı ve başarıya nasıl ulaşacağımızı öğreniyoruz. Bu kitabı okurken çok keyif alacaksınız. Çünkü içi de çok güzel. Şöyle içinde göstereyim. Hayatınızı değiştirecek ve muhtemelen sizin en güzel, en başarılı halinizi oluşturmanızda size yardımcı olacak, yol gösterici olacak bu beş kitabı tavsiye ediyorum.